sizlərə belə də tom 2-ni oynayırıq. Tom 2-yə giririk. Kanalıma abunə olmayan video da like atmağı unutmayın. Tomumuz açılır. İndi yapdıq. Rəbasırıq. Nə oldu? Çıbıq gəldim. Tez oldum. Nəysə bu oyundan çıxaq. Son başqasına girək. İndi Tom deyəsən yatıb. Tom sen ne? Bu ne paltarda? Subah Şu bak adam. Yavaş yavaş ay yavaş. Sen bu kadar ne çirrem ki o kadar şey olup da. Yavaş yavaş ay, ay, ay yavaş. 8 yaşına geçti. Ben en yaşa geçti. Şimdi ise ders. Ne yatırsan he? tamamına görəlar. Ay, yeah. evet, səbətdə aldım. Bir elmasdı, bir tane. Mənimki çoxdur. Bir də gördüm 100 mində. Gəyirəm. Nə oldu? Yox, belə. Ah, oh, gəl. Framləyəy. Nəsar oldu, rahatladın. Ha, 100% sən. tuvalet yüzde yüz yemek sıfırdı. al keyfin olsun biraz bana ye en sevdiğim meyveden ya suşi ye pizza suşi ye pizza en yakıştı benden demez pizza en yakıştı zebras uçağdan uçağ şanslı şahsı neysen uçağlarım var neyim var gelir evine şimdi bir yarışmaya katılacağım palta yarışmasına arçam Bunlar çıxdı, bunlar da bunlardan çıxdı. Yaxşı. O üzətsiz dənəməyəcəm. Ə, birin də bəsdib. Sən hamısı bir birdir. Bu mən biraz gələcəm. Ya biraz oyun oynayaq. Hə də başqasına bax. Sən get vayna. Səni istəmirəm. Vur. Vur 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 vur. Vur. Ben ne istiyorsun da? Karnıma burazam yedeceksin. Daha. Ne istiyorsun ne istiyorsun? Uy, Yüzde yüz buldum. Parmağımla oraya ne alakası var senin? Aman evladım. Şimdi de yeme Sana bunu vereceğim. Ferdana çekelim. Aa, yaxşı çekelim. Yaxşı su olabilir. İt, it, it doy. Mi, sen de, git sen Pendir. Bunu da bıçsın. Ye a yedi. Tuvalet. <laughs> Örtü de. Şimdi biraz sana. Her gün şimdi bıraksana. olmaqda çox belə videoların gəlməsini istəyirsinizsə kanala abunə olun. Ə, baxıram ki, kanalda abunələr çox azalıb. Siz də abunə olun ki, tələ videolar gəlsin. Minnət çıxırıq. Çox. Gəl biraz yat. Yox. Atma sən paltar geyinləyəcəm. Şoğvardə nədir? Oh, A, bu qəşəng oldu. Mən səni çəfqubus. Hə? Hə? Da bu olmasın istəyirəm. Bir dənə super oldu. Dili yaxşıdır. Çözüm belə yaxşıdır. Bu da yaxşıdır. Çəki olaqsan. onun bir de biraz bu olabilir sonra da böyle rengini değiştirmek istedim Aa, bu olabilir İzledim. şimdi biraz yeah. video seçtirelim fotoğraf seçtirelim Şu fotoğraflarımıza bakaq. Bu ne var? E, yaşındaydı? İndi nesi yaşındaydı? Bax Wi-Fi lazım imiş. Wi-Fi siz yerde olduğuma göre Wi-Fi çekmir. Neyse şimdi bunu satın ala. Kodunu ala. Biraz da vereyim. Ne? <laughs> Bu olabilir. Elbette yaxşıdır da sen koy. Yaptın mı yaxşıdır sana? Başlamak istemiyorum değilim. Başlamak istemiyorum. Paltarı uca düğündüm. Biraz oyun oynadı. Sana. Oh, tutun. Hmm, basketbol ən sevdiyim. 1 olsun. 1, 1, nə olar? Ata bilsəm 1 2 də olsun, nə olar? 2 olsun. Oh. Tanıy qurduğu Bunu Olum, ha. Bunu da təq 8 10-um videomuzun son videoları. Hələ tez orada da. Sabah olun, tez olun. 10 oldu. Sağ olun dostlar. Kanalıma abone olmayı da videoda like atmayı unutmayın. Ee...